Biz bize Kazakistan'daki gelişmeleri değerlendirecek Aydın Bey merhaba hoş geldiniz. Hoş bulduk iyi yayınlar diliyorum. Aydın Bey e, öncelikle e biraz baş Demin uzmanlar dinledik ama biraz baştan alıp anlatmak lazım. Kazakistan'ın Orta Asya'daki önemi ne? Çünkü diğer e, Türkiye Cumhuriyetlerden daha farklı bir görünüm arz ediyor. E, hem e, yönetim şekliyle hem de e, ekonomik e, gücüyle. E, Kazakistan neden önemli diye başlamak istiyorum. Evet, Kazakistan bulunduğu coğrafi konum itibariyle hem Rusya hem de Çin'de komşu olan bir ülke. Hazar'da da kıyısı var. Bu Hazar geçişi, petrol ya da doğal gaz hatları açısından, Hazar geçişi açısından da çok önemli. Zengin doğal kaynakları var. Başta enerji olmak üzere, uranyum, demir, çelik, bakır. Ee, ve yaklaşık e, 30 yıl boyunca e, ülkeyi adeta yeniden kuran e, bir e, Nur Sultan Nazarbayır Faktörü var. Her ne kadar e, görevini devretmiş olsa da, ee, Rusya ile ve Putin'le e, yakın ilişkiler olan, ancak aynı zamanda Türk dünyasıyla da ilgili bu konudaki oluşumlara da bazen önderlik yapan, bazen e, e, aksa kaldi e, kişi pozisyonunda e, yön veren e, bir kişi. E, bir de tabii Kazakistan'da Batılı enerji şirketlerinin başından beri faaliyette olduğunu da biliyoruz ancak Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra oluşturulan hemen hemen tüm askeri ya da siyasi yapılarda yer alan örneğin Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütünde de yer alan bir ülke e ee, tabii içerideki yönetim biçimi e, ne derece demokratik e, bu de tartışılır ancak e, unutmayalım ki Nazarbayev'in sağladığı e, tırnak içerisinde söylüyorum bir e, istikrarı da e, yaşamış bir ülke idi son yıllara kadar. Eee Nazarbayev e, görevi bir şekilde e, bıraktı, bırakma yoluna gitti. Tokayev seçimlerle 2019 Haziran'ında iş başına geldi. Ancak Nazarbayev çıkardığı yasalarla kendisini adeta partiler üstü ve Cumhuriyet'in kurucusu konumunda farklı bir yere oturttu. Hatta kurduğu başkente kendi adını dahi verdi. Almatı'dan taşıdı biliyorsunuz. Dolayısıyla böylesine bir ülke ve o bölgedeki en istikrarlı Sovyet ardılı ülkelerden de bir tanesiydi. Peki Kazakistan'da böyle bir toplu kalkışmanın hükümeti istifaya kadar götürecek ve dış müdahaleye kadar varan bir toplu kalkışmanın perde arkasında ne var? Çeşitli yorumlar yapılıyor. Özellikle kimisi özellikle iktidara yakın medyaya baktığımızda bugünlerde Kazakistan'da yine bir dış güç etkisi gördüklerini söylüyorlar ve Soros tipi bir ayaklanma olduğunu söyleyenler de var. Sizce dış güçlerin etkisi ne kadar olabilir bu gösterilerde ve de böyle büyük bir tepkinin oluşmasının perde arkasında ne vardı? Ee, Kemal Bey gösteriler 2 Ocak'ta son yapılan petrol ürünleri zanlarını protesto amacıyla yapıldı. Son derece demokratik bir tavır ya da talepti. Bu Kazakistan'ın geleneğinde ilginçtir ama bu var. Örneğin 2019 başkanlık seçimlerinden sonra da gösteriler yapıldı. Örneğin daha önce zamların protesto edildiği başka gösteriler de vardı. Hatta en uzunu beş, bir yangında 5 çocuğun hayatını kaybetmesine yönelik gösterilerdi. Bu da 2019 Şubat ayında oldu. Dolayısıyla bu defaki gösteriler de ilk iki gün aynen bu şekilde e, cereyan edecek bir e, gösteriler olarak değerlendirildi. Hatta Kremlin dahi Peskov bunun Kazakistan'ın iç işi olduğunu e, dışarıdan yardıma ya da müdahaleye gerek olmadığını ancak tırnak içerisinde dış güçlerin de müdahil olmamaları gerektiğini Kazakistan'da bu sorunun kendileri tar Kazaklar tarafından e, kendiliğinden çözüleceğini ifade etti. Yani Kremlin'in okuması bile ilk iki gün e, bu yöndeydi. Ancak 5-6 e, günde e, olaylar öyle bir noktaya geldi ki e, Tokayev'in, Cumhurbaşkanı Tokayev'in e, kolektif güvenlik anlaşması örgütünden müdahale ya da yardım talebi istemesine kadar vardı. O ilk günkü barışçıl gösteriler yerini öncelikle holigan ya da vandal olarak tanımlanan, yağma yapan kişilerin, çetelerin ama bunların sayısı yüz binlerle ifade edilen ve ülkenin aşağı yukarı her tarafına yayılan ancak özellikle de başkentte daha çok olan göstericilerin sayısıyla birlikte işin şekli değişmeye başladı. Beşinden itibaren de 4, 4 Ocak gece arasında itibaren de bizzat Tokaya bu güçleri e, teröristler olarak nitelendirdi, dış güçlerin e, parmağına işaret etti, dış güçler tarafından eğitilen ve desteklenen kişiler olarak e, belirtti. buna e, bu gelişme doğrultusunda da e, yardım talebinde bulundu, bulunuldu. Şimdi e, Rusya dışişleri de dün aynen bu şekilde bir görüş ya da ağız değiştirerek e, dış müdahalelere yönelik olarak. Ee, Kazakistan'ın talep ettiği e, yardıma istinaden, kolektif güvenlik anlaşması örgütünün barış gücü e, şemsiyesi altında e, müdahale gücü gönderdiğini ifade etti. Yani e, son birkaç günden beri gerek e, Kazakistan yönetimi gerekse Rusya resmi makamları burada bir yurt dışı kaynaklı müdahale olduğu konusunu işliyorlar. Ancak Rus medyasında bu doğrultuda çok sayıda haber ya da yorum yok. Tam tersine olayın sadece Kazaklar arasındaki bir olay olduğu Kazakistan'daki yönetim yapısının, siyasetin yapısının şizofrenik bir bölünmeyle İzah edilebileceğini burada e, Tokayev'in ilk, ilk ilk günlerdeki ılımlı yaklaşımına hükümetin istifasını istemesine zamların geri alınmasına rağmen olayların e, bu noktaya e, gelmesinin de e, yıllardır biriken özellikle Nazarbayev yönetim yapı yönetim biçimine e, yönelik siyasi anlamda artı iktisadi anlamda da gelir dağılımıyla ilgili e, sorunlara işaret eden bir iç gelişme olduğunu vurguluyor. Önemli e, Rus analistler. E, Rus e, kökenliler malum e, Kazakistan'da çok önemli bir sayıda. Toplam nüfusun e, 19 milyon olduğunu düşünürsek bunun yaklaşık 6 milyonu Rus asıllardan oluşuyor. Rusların e, bu olaylara müdahil olmadığını pasif kaldıklarını vurguluyorlar. Yani bu dış güç e, renkli devrim, Sorosvari eylem biçimi e, Rus medyasında da yoğun bir şekilde işlenmiyor. Bunun altını çizmek lazım. Bu tam tersine Türkiye'de her iki boyutça da çok fazlaca işleniyor. Özellikle bir Soros girişimi olduğuna yönelik vurgular da var. Türkiye'de yaşayan bölge uzmanları, bölge kökenli uzmanların bunun bir Rus oyunu olduğuna yönelik iddiaları da var. Kazakistan'ı tekrar etki alanına almak gibi. Hatta öyle yorumlara asıldım ki Türk dünyası Türk Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurulmasına bir tepki olarak Rusya'nın eylemleri kışkırttığı, hatta Latin alfabesine geçişinde bir faktör olduğu gibi yorumlara rastlıyoruz. Ama benim şahsi görüşüm bugün itibariyle bu olaylar ülkenin tamamen iç dinamiklerinden ve Nazarbayev'in görevi bırakmasına rağmen Resmi anlamda görevi bırakmasına rağmen kendisini kanunlarla koruyan bir güçle hala yönetim üzerinde, özellikle güvenlik komisyonu ya da güvenlik komitesi bazındaki etkisine yönelik yetkisine yönelik bir karşı duruş olduğunu söyleyebiliriz. Tokayev Sayın Nazarbayev'in bu komisyonlardaki görevlerine de son verdi, istifam etti, son mu verildi? Bu e, tartışmalı bir konu. E, Ama e, ben tekrar edeyim, ben şu an itibariyle e, iç dinamiklerin ortaya çıkardığı bir dönüm olarak değerlendiriyorum. Ancak e, iç dinamiklerin yarattığı gelişmeler elbette eninde sonunda e, bir e, dış güç desteğine ya da etkisine de bir şekilde muhatap oluyorlar. Bu da ayrı bir konu. Evet. E, i̇ç dinamikler dediğiniz gerçekten de e, e, ortalama milli gelir'e baktığımızda kişi başına düşen milli gelir 25 bin dolar seviyelerinde ama ortalama maaş da 580 dolar seviyelerinde yani bir uçurum var. Oligarkların e, özellikle halkta büyük rahatsızlık yarattığı belirtiliyor. Ve yabancı şirketlerin çıkarları da var Kazakistan'da. Bütün bu gelişmeler Rus müdahalesini de hesaba katarak ülkede demokrasiye doğru ileri bir adım atılmasına vesile olur mu sizce yoksa Nazarbayev'in fiili olarak yürüttüğü bu iktidar kendisini bir şekilde tahkim eder mi? Ee, Kanal Bey, Sovyet ardılı ülkelerde demokrasi ya da pazar ekonomisine geçiş konusu e, benim e, düşünceme göre e, son Sovyet vatandaşı yeryüzünden e, gitmeden kalkmadan e, tartışılacak, konuşulacak bir konu değil. Yani bırakın geçiş sürecinde olduklarını, bunun tartışmasının yapılması bile benim e, kişisel olarak e, yanlış olduğunu düşündüğüm bir konu. Dolayısıyla bu bir süreç meselesi. Bu birkaç jenerasyonu ihtiyaç duyulan bir mesele. Her ülkede Sovyet ardılı her ülkede bugün hala eee Marksist leninist ideolojiyle yetişmiş Sovyet vatandaşı olmanın e, tırnak içinde söylüyorum gururunu ya da onurunu yaşamış. Ama bir şekilde de kapitalizmin en kötü yüzüyle e, oligatlar bağlamında söylüyorum. Vurgun ya da vahşi kapitalizm yüzüyle e, tanışmış ve e, bunu da henüz işselleştirememiş e, yönetimler var. Bu istisnasız e, bütün ülkelerde böyle bunun... Yanılmıyorsam tek istisnası bugün Ermenistan'da Paşinyan köken itibariyle çok farklı bir yerden geliyor. Dolayısıyla bu tip gelişmelerin demokrasi yolunda bir adım olup olmadığını değerlendirmek henüz çok erken. Çünkü olaylar sonunda Kazakistan'da oluşacak yeni güç dengesinin güç yapısının belki de Nazarbayev'in tasfiye edilmekte olduğu bir süreç bu. Şahsen ben öyle de düşünüyorum. Eee Belki Tokayev'in yerine gelmesi, gelmesi beklenen ya da düşünülen bazı isimlerin bu olayı kışkırtma ihtimali olduğuna da düşünebiliriz. Dolayısıyla şu aşamada çok erken değerlendirme yapmak için ama siz de çok net olarak belirttiniz, Kazakistan öyle bir ülke ki yabancı işçilerin çalışmak için ülkeye geldikleri bir ülke. E, aynı zamanda e, kişi başına düşen gelirin bazı bazı noktalarda 50-100 dolarlar mertebesinde olduğu da bir ülke. Bırakın 500 dolarları. Dolayısıyla daha önce de bu tip işçi eylemleri ya da gösteriler Kazakistan'da hep yapıla geldi. Hatta ta 2006 yılına bakacak olursak bir büyük Türk inşaat şirketinin şantiyesindeki olayların temelinde de bir anlamda bu Kazak milliyetçiliği ya da yabancı düşmanlığına yönelik unsurlar vardı. Dolayısıyla çok kozmopolit bir ülke. Nüfusun sadece 160 8'i Kazaklardan oluşuyor. Ee, önemli bir bölümü az önce de belirttiğim yüzde yirmi seviyesindeki bir bölümü e, Ruslardan oluşuyor. Bunun içinde Çeşenlerden, Azerilerden, Azerbaycanlılardan, Ukraynalılardan ve e, Uygurlara kadar çok geniş bir e, yelpaze var. E, sanırım e, olaylar kontrol altına alınmaya çalışıyor. Bu sabah itibariyle yine e, olaylar vardı e, başkentte ancak e, Dozajı giderek düşmekteydi. Yeni siyasi yapılanmada e, Rusya'nın etkisinin e, büyük olacağını söyleyebiliriz. Bu yalnız asker bulundurma aracılığıyla değil. Rusya'nın zaten e, Kazakistan'da uzay üssü var, e, füze test sahaları var, e, bir askeri varlığı var e, Rusya'nın. Ama bu tabii doğrudan Rusya'nın müdahalesi değil de kolektif e, güvenlik anlaşması örgütünün bir müdahalesi şeklinde oldu adına her ne kadar barış gücü dense de silah kullanma yetkileri var ve e, e, sembolik olarak tüm ülkelerden 50-100-200 civarında e, katılımcı unsur olsa da asıl e, güç Rusya'dan kaynaklanıyor Rusya'dan gitti bunu söyleyebiliriz Son olarak Kazakistan ve Türkiye ilişkilerini sormak istiyorum. Siz de belirttiniz Türk Devletleri Teşkilatı kuruldu ve Kazakistan da buna üye. Erdoğan'ın da gösterilerin başından itibaren yoğun bir şekilde ilgilendiğini bir takım görüşmeler yaptığını biliyoruz. Türkiye'nin oradaki yatırımları bağlamında da soruyorum ama bu siyasi gelişmelerde nasıl etkilenir? Türkiye'de iktidar medyasına baktığımızda mevcut statü konunun sürmesi yönünde ve Rus müdahalesine de karşı bir tavır var. Kısaca Türkiye'nin bundan nasıl etkileneceğini değerlendirir misiniz? Kemal Bey, Türk Devletleri Teşkilatı öncelikle siyasi bir oluşum yapar askeri bir oluşum değil. Bunu net olarak ifade etmemiz lazım. Neden bu örgüt müdahale etmedi de işte Rusya başta olmak üzere diğer kolektif güvenlik anlaşması örgütü müdahale etti şeklinde de dün bir hayli yorum vardı. Birincisi bu. İkincisi Türkiye olayları sadece şu anda izleyebiliyor. Dün Çavuşoğlu, Lavroğlu'yla görüştü. Sayın Cumhurbaşkanı'nın temasları ve açıklamaları var ama bunlar sadece açıklama düzeyinde. Şimdi Nazarbayır ve Türk medyasında özellikle milliyetçi kesimde atfedilen Türk dünyasının bilge kişisi ünvanı ve Türk birliğinin oluşması yönünde önder kişi tanımlaması bu olaylarla birlikte çok ciddi bir yara aldı. Öncelikle bunun altını çizelim. Bu Orta Asyacı ya da Avrasyacı demeyeyim ama Orta Asyacı aşırı milliyetçilerin bir hayal kırıklığı yaşadıklarını söyleyebiliriz. Kaldı ki Ermenistan ve Paşinyan'ın devreye girmesi bu konuda oldukça da şaşırtıcı bir gelişme olarak değerlendirildi. Oysa kolektif güvenlik anlaşması örgütünün dönem başkanı Paşinyan sıra Ermenistan'da dolayısıyla eski Sovyet coğrafyasının kendine özgü gerçekleri, kendine özgü dinamikleri var. Bizim ülkede Birçok kişi e, nedense bu yapıyı, bu oluşumu anlamakta güçlük çekiyor ya da aslında anlıyor ama farklı yorumlamalara e, sebep oluyor. Ben e, bu olaylarda yabancı sermayenin, e, Türk dahil yabancı sermayenin... E, olumsuz olarak etkilenmesini sadece geçici bir süreyle olabileceğini o da şartlara bağlı olarak düşünüyorum. Azerbaycan başta batılı ülkelerin enerji şirketleri olmak üzere Avrupa'dan da yoğun yabancı sermaye doğrudan yabancı sermaye çeken bir ülke. Türkiye'yi ilgilendiren bir boyut olduğu Kanaatinde değilim ne yazık ki. Bunu net olarak söyleyeyim. Zaten bu bahsi geçen Türk Devletleri Teşkilatı'nın son İstanbul toplantısında tam altı dilde tercüme yapılarak ortaya çıkan metin hazırlandı ve imzalandı. Yani bunu bir dipnot olarak söylüyorum. Bizi ilgilendiren, ilgilendirmesi muhtemel olan bir ayrıntı şu. Türkiye'nin 96 yılında yaptığı anlaşmayla Rusya'dan ithal ettiği mavi akım üzerinden ithal ettiği doğalgazın yarısı yani tam olarak yarısı 8 milyar metreküpü İtalyan Eni firmasının Kazakistan'daki sahalardan elde ettiği doğalgaz bunu swap yapıyor Rusya'yla e, Durusu da Türkiye'ye teslim ediyor faturasını ayrı kesiyor parasını ayrı alıyor hani olaylar daha da büyürse, dün itibariyle söylüyorum olaylar daha da büyük, doğalgaz üretiminde ve sevkiyatında bir aksama olursa bundan biz de dolaylı olarak etkilenebiliriz diye bir yorum yaptım. Hala da aynı görüşümü koruyorum. Her ne kadar gelen miktar Rus Gazprom'un garantisi altında olsa da son tahlilde bir force majeur boyutu devreye girebilir. Bu da şu anda ar sıkıntısı yaşadığımız doğal Türkiye'nin çok ciddi olarak başını ağrıtacak bir miktar. Ama bugün itibariyle olayların yavaş yavaş durulmaya başladığını, hala devam ettiğini ancak durulmaya başladığını söyleyebiliriz. Sayın Aydın size çok teşekkür ederiz. Bize Kazakistan'la ilgili ayrıntılı değerlendirmeler yaptığınız sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Evet, Rusya uzmanı siyaset bilimci Aydın Sezer ile Kazakistan'daki gelişmeleri değerlendirdik. Özellikle orada bir dış güç etkisi arıyor. İktidar medyası ısrarla bunu vurguluyor. Tabi Rusya'nın müdahalesi e, Aydın Sezer'in de belirttiği üzere Türkiye'deki bazı çevreleri oldukça rahatsız etti.